Üç sene oldu.
He.
Ayı geldi on kovan yedi.
Aa,
on kovan arayı buradan bir de alıyor.
çok yemiş ya. Babamın arılarına da geldi de üç dört üç dört tanesini halletti.
Bir de alıyor buradan de ev gibi yüz elli iki yüz metre götürüyor.
Aynı atıyormuş böyle.
Ormanda yiyor. Ya atma değil, götürüyor nasıl götürüyorsa.
Allah Allah.
Bu sefer güneş enerjisinden ceyran çevirdim.
Nasıl götürüyor acaba onu ya?
Vallahi hayret ettim. Ceyran çevirdim. Geçen ceyranı kesmiş. Havalar beş altı gün sisli gitti biliyor musun? Herhalde onlar akü zayıfladı.
Hı hı. Hı.
İki kovan yine yedi burada. Yukarıda.
Daha yeni de.
Yukarıda.
Vay be. Siz buralarda daha çok o zaman ayı.
Buraya, buraya öyle gittim bunlara.
He.
Öyle olunca kadar.
E buraya da gelirler şimdi.
Buraya da gelse de şimdi onun çevresinde de var arılar.
He, onlardan bana <laughs> geçmez diyorsun.
Belki dedim bunlardan gelmez. Şimdi şu az altında bizim eniştenin arıları var.
Mustafa amca bayağı uyarısı ya. Tamam.
Onun gitarında da ceyran var.
He, o zaman oralardan korkar gider o. Tamam.
Ha, orada da ceyran var.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
De, <clears throat> şimdi